Bakayım nasıl çekiştiriyorsun. Ha, biraz daha bak böyle böyle. Bak göstereyim bak. Ha, böyle böyle gördün mü? Ha, ha, öyle öyle yap. Ha.
Yaptım.
Bakayım. Evet, güzel oldu. Birazcık daha yap istersen. Biraz daha yap. Ondan sonra onu da boyayalım. Tamam mı?
Yaptım.
Bakayım. Yapmışsın. Dur bir de ben yapayım. Üstünden geçelim. Ha.
Üstünden geç.
Üstünden geçelim şöyle. Ha, şurasını da bir keseyim. Burası şey kalmış.
Bak bak seninki.
Burası kalmış.
Kalmış. Heh. Ha, bak çok güzel olacak şimdi, değil mi?
Hı. Kesiyor.
Ha, bir de öpücük ver.
Kestim.
Hı, bak böyle yapacaksın, tamam mı? Ha, dur şimdi boyayacağız. Sen o tarafını yap, ben bu tarafını yapayım. Gel bu tarafını yap. Tut burasını. Burasını sen yap. Hah, beraber hadi. Ha, tut öyle yardım et. Ha. Ha, çok güzel oldu. Şimdi boyayalım mı? Hadi gel boyayalım. Tut fırçanı.
Ha, onu koy.
Onu da ver koyalım. Heh, burada dursun. Al fırçanı. Heh, şimdi boyayacağız. Heh. Şöyle sürelim sürelim.
Öyle yapalım.
Heh, aynen. Aynen. Çok güzel kaptın sen bu işi. Evet.
Yaptım.
Yaptın değil mi? Aferin sana ya. Budur bak. Çok güzel oluyor.
Budur.
Budur. <laughs>
First paint. We're gonna get the paint, the paint. The painting again. Painting, painting, painting. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.